Merhaba arkadaşlar. Tarım ve Doğa dersimizin 3. ünitesiyle birlikteyiz. Bu dersimizde tarımın esasını oluşturan, doğal kaynak olan ve arzı artırılamayan toprağı tanıyarak doğal dengede üstlendiği rolü farklı açılardan ele alacağız. Mars ve Venüs gezegenlerinde toprak yoktur. Peki bu nasıl olabilir? Bu gezegenlerde oldukça fazla miktarda kayaç bulunmaktadır. Mars'ta bulunan şiddetli rüzgarlar kayaçların toz haline gelmesine yol açarlar. Venüs'ün atmosferi asidik karakterdedir ve sürekli yeni kimyasalların oluşmasına yol açar. Bununla birlikte yine de bir şeyler eksiktir. Yaşam olmadan toprak olamaz. Yaşayan canlılar sadece toprak içerisinde veya üzerinde kendilerine ev yapmazlar. Aynı zamanda canlılar toprağı bizim bildiğimiz toprak haline dönüştürür. Bu nedenle topraklar bitkilerin yetişebildiği karmaşık biyojeokimyasal materyallerdir. Yapısal ve biyolojik özellikleri kökenleri olan sediment ve kayaçlardan farklı olmalarına neden olmaktadır. Şimdi toprağı tanımlayalım. Elbette şu anda toprak nedir diye sizlere sorsak her birinizden farklı yanıtlar alırız. Yanıtlarınız bakış açınıza göre teknik tanımlardan felsefi açıklamalara kadar geniş bir yelpazede değişebilir. Toprak, yeryüzünü ince bir tabaka halinde kaplayan, bünyesine besin elementleri ve su barındıran, çoğu canlı için durak yeri ve yaşam alanı oluşturan, organik madde ve kil minerali içeren, üç fazlı, üç boyutlu olan ana materyal üzerinde iklim, organizmalar, topografya ve zaman etkisiyle oluşan canlı bir sistemdir. Toprağın üst limiti dünyanın yüzeyidir. Bu sınır hava ya da su olabilir. Toprağın alt limitine karar vermek zordur ancak ayrışmanın son bulduğu derinlik ya da biyolojik aktivitenin sona erdiği derinlik olarak kabul edilebilir. Bir toprağı diğer topraklardan ayırabilecek olan tüm fiziksel, kimyasal, biyolojik ve morfolojik özellikleri içerecek kadar büyük olan toprak kütlesine pedon denir. Doğal bir kaynak olan toprak neden önemlidir? Toprağın neden önemli olduğunu, toprağın hangi fonksiyonlara sahip olduğu üzerinden açıklamaya çalışarak devam edelim. Toprak, su döngüsünde rol oynar. Bitkilerin ve hayvanların yaşamlarının devam etmesini sağlar. Potansiyel kirleticilerin filtre edilmesini sağlar. Besin döngüsünü sağlar.
Yapıların üzerinde kurulduğu yerlerdir. Geçmişimizle ilgili birçok bilgi ve belge toprakta muhafaza edilir. Toprak, sıraladığımız bu fonksiyonları sayesinde insan ve doğa arasındaki dengeyi kuran en hassas unsurdur. Küresel ısınma karşısında sigortamız toprak olabilir. Yapılan tahminler, tarımsal uygulamalar ile toprağa depolanacak organik maddenin atmosferdeki karbondioksit miktarını %20 oranında azaltacağına işaret etmektedir. Görüleceği gibi en önemli sera gazlarından biri olan karbondioksitin emisyonunu azaltmak için tarımsal sistemlerin kullanımı doğru bir stratejidir. Ancak bu noktada sera gazı emisyonunun azaltılmasına katkı yapılırken, tarımsal sistemlerin kazanımlarını da göz önünde bulundurmak gerekmektedir. Bu aşamada akla gelen ilk soru, karbon zenginleşmesinin tarımsal açıdan önemi nedir sorusudur. Şimdi toprakta organik karbon miktarının yükselmesiyle elde edilebilecek kazanımlara bir bakalım. Toprakta organik karbon miktarı yükseldiğinde toprak yapısı iyileşir, toprak verimliliği artar, erozyon azalır ve su kalitesi iyileşerek toprakta daha fazla su depolanması sağlanır. Çiftçilerin toprakta karbon zenginleşmesinin sağlanması konusunda yapabileceği birçok uygulama vardır. Şimdi bu uygulamaları maddeler halinde sıralayalım. Toprak işlemesiz veya azaltılmış toprak işleme yapmak, ürün rotasyonunu artırmak ve nadası azaltmak, toprak erozyonunu azaltacak koruma tedbirlerini almak, yüksek miktarda bitki atığı bırakacak olan mısır, sorgum ve buğday gibi bitkileri rotasyona almak, toprak yüzeyini örtülü tutacak bitki türlerini yetiştirmek, karbonu çok fazla depolama kapasitesi olan çeşitleri rotasyona almak ve son olarak meralarda aşırı otlatmanın önüne geçmektir. Unutulmamalıdır ki sıralanan yönetim sistemleri tek başlarına uygulandıklarında çoğunlukla başarılı olmazlar. Toprak yönetim sistemlerinin başarısı alana, yöreye özgü ya da probleme özgü bütünleşik yönetim sistemlerinin uygulanmasına bağlıdır. Bu dersimizde toprağı genel olarak tanıyıp toprağın fonksiyonlarını ve önemini öğrendik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.